Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir hamburger yapacağız. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hamburger ekmeği tarifimi bu video içerisinde paylaşmayacağım. Bir önceki videomda detaylı bir şekilde uzun uzun nasıl yaptığımı anlattım. Ee, yine sağ üst köşeye linkini eklerim. Oraya tıklayarak videoma gidebilirsiniz. Hamburgerimizin köftesini hazırlayalım şimdi. Burada e, yarım kilo tek çekim dana kıyma var. E, rendelenmiş ve suyu sıkılmış soğan. iki yemek kaşığı galeta unu. Karabiber, kimyon ve tuz da ilave ediyorum. Şöyle biraz su ilave edip önce şuradaki malzemeyi bir harmanlıyorum. Tekrar kalanı ilave ediyorum. Ve şimdi böyle tüm malzemeyi güzelce birbirine karıştırana kadar yoğuracağım. E, hamburger köftesini çok fazla yoğurmuyoruz. Böyle birbirine karıştığını gördüğümüzde şekil verip dinlenmeye bırakabiliriz. Bunun da püf noktası burada. Kasap köfteyi uzun süre yoğurmamız gerekiyorken hamburger köftesini kısa süre yoğurmak daha iyi oluyor. Köfte harcım hazır. Artık şekil verebilirim. Normalde tartmıyorum tabii ki ama şu an hamburger köftelerini tartarak yapacağım. yüz on gramlık altı tane köfte elde etmiş oldum. Şimdi bunları şöyle önce bir top şekli veriyorum. Sonra böyle e, hamburger ekmeğinizden büyük olmasına dikkat edin. Çünkü bunlar pişerken biraz küçülme yapıyor. Şöyle kenarlarını da düz bırakıyorum. Bir kalıbınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Benim yok. Hem uğraşamayacağım da zaten şu an. Şu şekil bana daha pratik geliyor. Böyle. Kenarlarını da e, düz bırakmaya çalışıyorum. Böyle köftelerimi tamamlıyorum ben.
Şöyle gördüğünüz gibi köftelerim hazır. Şimdi üzerine streç filmle kapatıp buzdolabına biraz dinlenmeye bırakacağım. Evet, ben artık ocak başına geçtim. Şimdi önümde tüm malzemelerim hazır. Artık ekmeklerimi bir hamburgere dönüştürme zamanı. Hadi buyurun başlayalım. Maalesef başıma bir aksilik geldi. Ben video çekiyor sanıyorken meğersem video çekmiyormuş. Ve az önce kızartma işleminden sonrası telefonumda yok. Ee, ben size şöyle kısaca neler yaptığımı anlatayım. Ee, köfteleri güzelce pişirdim. Ondan sonra cheddar dilim peynirlerini üzerlerine koydum. O şekilde de böyle bir birkaç saniye ateş üzerine, tava üzerinde bekledi. Ondan sonra onları bir kenarıya aldım ve tavada ekmeklerin iç taraflarını güzelce kızarttım. Sonra o kızartmış olduğum cheddar peynirli köfteleri ekmeklerin üzerine koydum. Ketçap, mayonez sıktım. Marul yapraklarını üzer-, üzerlerine dizdim. Ve bu şekilde hamburgerlerimi tamamlamış oldum. Ee, böylelikle kamera arkası görüntülerini paylaşıyorum sizinle. Lütfen kusura bakmayın.
Ben hamburgerlerimi bu şekilde tamamladım. Tamamen damak tadınıza uygun bir şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz karamelize soğan da yapabilirsiniz. O da çok güzel yakışıyor. Ben bugün böyle sade tamamlamak istedim. Şimdi bir de size dilimleyip içinde nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum.
Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.